Toplum olarak aynı düşünceleri paylaşmasak da aynı duygu durumunu paylaşıyoruz. Hepimiz hep birlikte. Uyuyamıyoruz çünkü psikolojimiz bozuk. Peki bundan sonrasında ne olacak? Çok değerli konuklarımla bu konuyu konuşacağız. Profesör Doktor Şengül Hablemitoğlu, Doktor Başar Akman, Doktor Alper Hasanoğlu ve Sayın Murat Tolga Şen'le beraber bundan sonrasını hep birlikte konuşacağız. Şengül Hanım'ın Yas kitabı, Yas Uzun Bir Veda isimli kitabı. Tabii ki bu depremden önce yayınlanmış bir kitap ama tam bugünlerde okunması gereken bir kitap. Özellikle başımıza gelen, siz burada tabii ki birçok felaketten söz ediyorsunuz ama deprem de bunların içindeydi, değil mi?
Evet. Evet, evet.
Siz dinliyorum.
Peki, teşekkür ederim. Davet için de teşekkür ediyorum. Bu yaşadığımız kayıplar için pek çok şey söyleyebiliriz. Kültürümüzün bize öğrettiği şeyi ben de tekrarlamak istiyorum. Kolay değil bu cümleleri söylemek. Başsağlığı diliyorum herkese, bütün ülkemize. Gerçekten tarifi olmayan bir acı içindeyiz şu anda. Kitaptan söz ettiniz, teşekkür ederim. Umarım bu süreçte de yararlı olabilir insanlara. Şimdi yaşadığımız bir trajedi, büyük bir trajedi. Çünkü hayatlarımız artık eskisi gibi değil. İzleyenlerin de sanıyorum hayatları eskisi gibi değil. Çünkü biz uzaktayız. O trajedinin yaşandığı yerde değiliz. Ama oradaki insanların hayatları geri dönülmeyecek bir biçimde, eskisi gibi olmayacak bir biçimde değişti. Yas böyle başlıyor. Bizim yaşamımızı değiştiren bir şey oluyor. Ama bu sefer çok büyük bir trajedi oldu. Her kayıp trajediye yol açar mı? Hayır. Her kayıp trajik değildir. Biz şöyle bir bilgiyle yaşamımızı sürdürüyoruz. İşte doğuyoruz, büyüyoruz, belli bir yaşa geliyoruz, aile kuruyoruz, kurmuyoruz, işimiz oluyor, bir yaşamımız devam ediyor ve şöyle bir bilgimiz var. İşte yaşayacağız, belli bir yaşa gelince de öleceğiz. Ama burada öyle olmadı. Bebekler, çocuklar, gençler, yaşlılar, birçok insan yaşamını kaybetti. Hepimizde bir kalp kırıklığı var. Ben yas için gönül yarası diyorum. Gerçekten de yas bir yara hakikaten de. Ve bu yarayla on yıllarca yaşayacak insanlar, çok sayıda insan on yıllarca bu yarayla yaşamaya çalışacak. Aslında hep çok konuşuyoruz. Başından beri travma diyoruz. Trajik bir olayın yol açtığı travma.
Travma yara, yara demek. Biz bu yarayla yaşamaya çalışacağız bundan sonra. Tabii ki bir değişim de başladı, değişime yol açtı bu trajedi. En büyük değişim de insanlar evlerini kaybettiler. Ama evlerini kaybetmeleri sadece barınma ihtiyaçlarını karşılayamamaları anlamına gelmiyor. İhtiyaçlar hiyerarşisi vardır. Sosyal bilimciler bilirler. Yani Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi temel ihtiyaçtır barınmak. Ama barınamazsanız diğer temel ihtiyaçlarınızı da karşılayamazsınız. Yemek yiyeceğiniz, uyuyacağınız, hijyen ihtiyaçlarınızı karşılayacağınız bir yer yoktur. Şimdi bölgede çok sayıda insan bu temel ihtiyaçlarını karşılamakta zorlanıyor. Sadece bu mu? İhtiyaçlar hiyerarşisinin diğer basamakları fay hattında kırıldı. O basamaklardan çıkma ihtimali yok şu anda insanların. Eviniz yoksa diğer temel ihtiyaçlarınızı karşılayamıyorsunuz, güvenli hissetmiyorsunuz, kendinizi güvende hissetmiyorsunuz, sosyalleşemiyorsunuz, aidiyet geliştiremiyorsunuz ve hayattaki amaçlarınızı belirleyebileceğiniz bir kendinizi gerçekleştirme aşamasına da gelme şansınız olmuyor. İhtiyaçlar hiyerarşisi de kırıldı fay hatlarıyla birlikte. İnsanlar sadece kayıplar yaşamıyorlar, geleceklerine dair büyük bir kaygı içindeler.